Türkiye'de 240 gölden 186'sı son 60 yılda tamamen kurudu. Kalanlarsa kuraklık ve kirlilik tehdidi altında. Peki sonbahar kuşları? Bu yılda tam vaktinde Bursa'ya geldiler ancak Nilüfer Barajı'nı yerinde bulamadılar. Tek bir kara hindiba çiçeği açmazken barajın doluluk oranı %2'ye kadar düştü. Kuraklık sebebiyle ilginç manzaralar da var tabi. Van Gölü'nde su çekilmesiyle eski yapı kalıntıları görünür hale gelirken ziyaretçiler yapı kalıntılarının arasında yüzdü. Sapanca Gölü'nde ise çekilen su seviyesi ilk kez tarihi taş kalıntıları ortaya çıkardı. Karaman'da su seviyesi düşen barajdaki balıkların bir kısmı telef olurken Doktor Erol Kesici, göller bataklığa dönüşürken istilacı türler göl havzalarına yayılıyor. Buharlaşma artışıyla kuruma hızla devam ediyor dedi. Çoban Mehmet Salih Arslan ise Diyarbakır Karacadağ'da her yıl gelen leyleklerin kuraklıktan dolayı bu sene gelmediğini anlatıyor. Önümüzdeki seneye hazırlık yapıyorum, yuvayı onarıyorum. Leylekler inşallah önümüzdeki yıl gelir. Onların yolunu gözlüyorum diyor. İstanbul'un ise yalnızca 264 milyon metreküp suyu var. Hesap ettiğimiz zaman bu 85 günlük suyumuz kaldı demek.